Oğlum. <laughs> O evdesin reis diye yayına girdi herif. Sanki başka bir yerde görüyorlar. Evet, dün Reyna'daydım. Her gün gece kulübündeyim ya yayınlarda. <laughs> O evdesin reis. Arkadaşlar psikolojim çok bozuk artık. Şu anda babam içeride yayın yapıyor. TikTok'a girdiğim zaman keşfette babamı görüyorum. Şöyle bir görüntüyle.
Oo, sağ ol koçum. Sağ ol koçum, sağ ol koçum. Baklava geldi. <laughs>
Rabia TikTok'ta yayın yapıyor. Şöyle bir görüntüyle. Sor, çok zor, spor zor. Çok zor. Ve Mert. Mert de kendi evinde yayın yapıyor. Hiç iyi değilim. <laughs> Hiç iyi değil bu durum. Bu durum hiç iyi değil. Yani nereye kadar gidecek bilmiyorum bu durum. Sıra anama bak, anama gelmeden bitmesi lazım sıra. Afetten haberim yok. <laughs> X861 teşekkür ederim. Afet, evet çok enteresan bir şekilde Afet Kral Çapraz teşekkür ederim. Vay eyvallah. Tesbih teşekkür ederim. Tesbih Ciomer. Afet'ten haberim yok. Gerçekten haberim yok. Afet nerede ne yapıyor? Afet ne yapıyor bilmiyorum. Cansu hoş geldin. Ya sorma ya, sorma ya. Sorma ya. Yani şu an bayağı babam keşfetti arkadaşlar. Babam keşfetti şu an bayağı. Babam keşfetti. Yeğenim nerede Allah bilir. Yani PK falan atmak istiyor babam benimle bayağı ciddi ciddi. Bir PK atalım bak ne oluyor falan demeye başladı. Okan Karakoyunlu. Burada Instagram yayınlarında ses bombası kullanmıyorum. <laughs> Ses bombası TikTok özel. Bülent kardeşim teşekkür ederim. İsmi ne abi? İsmi Tuncer Sermik gerçek hesap. Yusuf CVRC teşekkür ederim. Hayır şöyle de bir problem var. Açıyor mesela yayını babama devamlı şerefsizler koltuğa geç Tuncer amca diyor. Tamam mı? Koltuğa geçelim diyorlar babam. Babam da koltuktayım zaten diyor. Arkasına bakıyor böyle bir tarafına bakıyor falan. Çok alay ediyorlar adamla. <laughs> Böyle yapıyor bir de. O ne demek? Yani adam anlayamıyor neyin ne olduğunu.
Afet Banyedi yeni hesabı yükseltmeye çalışıyorlar. Mesajları okumuyorum. Sadece psikolojim çok bozuldu. Bilin istiyorum artık. Abi programa gideceğim. Ne programı lan? Psikoloğa mı demek istiyorsun? Sezgin 96. Benim chatime yazılanları da bazen anlayamıyorum. Ne demek istediğini. Babama hak veriyorum yani. Gerçekten bazen anlayamıyorum ne demek istediklerini. Abi programa gideceğim mi? Ne programı? Babamın adı Semiramis TikTok'ta. Tuncer Sermik. Ben olsam yaptırmam yayın. Ben de yapma diyorum ama benden gizli yapıyor. Benden gizli yapıyor. Keşfette görüyorum babamı. Sinan Doğan. İsterseniz bakın şu an gidelim, yayındadır. Çaktırmadan. Bak şimdi. Ne yapıyorsun?
Muhabbet ediyorum.
Yayında mısın?
Sohbet ediyorum. Bir şey yaptım.
Devam et.
Hı. Al işte canım burada. Çok merak ediyordunuz ya. Aslanım burada bak. Evet.
Baya keşfettesin şu anda.
Gel.
Keşfettesin.
Ne demek o?
Bütün herkes seni görüyor. Bütün kızlar, şeydekiler, herkes seni görüyor. Keşfettesin şu an TikTok'ta.
Ben ne görecek, seni görsünler.
Bütün herkes seni görüyor.
Görsün, ben onun sen miyim babasıyım. Bundan büyük mutluluk yok. Hepiniz seyredin beni.
Niye bana haber vermeden yayın açtın? Gizli gizli.
Ha, sizin yüzünüzden ana diyor, gördün mü? <laughs> Gördünüz mü?
Anne sen yayında değilsin değil mi?
Tövbe estağfurullah.
Yok tamam, sağ ol, teşekkür ederim.
Ben ne?
Yok ne bileyim sorayım dedim. Evet arkadaşlar, annem yayında değilmiş. Dayımı falan Bigo'da yakalayacağım diye korkuyorum dayımı. <laughs> Düşünsenize Bigo'da dayımı. <laughs> King dede hoş geldin King dede. Of, amcam tangoda. <laughs> Of, Allah kahretsin ya. Yani bu şey olarak başlamıştı. Hani eve köpek almaya karar verirsin. Baban hiç istemez, sonra köpekle yatar ya. Bana da şey diyordu. Ben öyle yalaklıklar yapmam lan TikTok'ta, öyle soytarlıklar yapmam falan diyordu. Şimdi geldiği nokta bu. Tripodumuz yok arkadaşlar bizim yayınlarda. Ayarla bana mı? <laughs> Babanı ayarla bana yazmış. Yaz, TikTok'tan görüyor mesajları. Döner belki, yaz. Yaz. Bu saatten sonra pek bir şey yapacağını zannetmiyorum ama. King dedi. King dedi. Of, çok sinir bozucu. <laughs>